Maçka Parkı'ndan iyi haftalar. Cumartesi günü bildiğiniz gibi Green Trekking grubuyla birlikte Bolu'daydık. Bolu, Mudurnu ilçesi Kilözü Köyü, Sütlük Dağı faaliyetine, zirve faaliyetine ben de katıldım. Gerçekten görülmeye değer şahane görseller bizi hazırlamış Sütlük Dağı. Son zamanlarda belki de yapmış olduğum en iyi performans yürüyüşlerinden birisi Sütlük zirve çıkışıydı. Öncelikle Green Trekking grup sorumlusu Orhan Büyükbaş'a ve o gün bir arada olduğumuz herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Grupta herkesin performansı inanılmaz derecede yerli yerindeydi. Benim parkurun sonlarına doğru sol kasığımda bir ağrı nüksetti. Kramp girdi daha ziyade. Sağ olsun Orhan Büyükbaş. Yanında getirmiş olduğu, herkes taşımaz, magnezyum ve kas gevşetici sayesinde parkuru, rotayı güvenli bir şekilde tamamladım. Tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Green Trekking grubu bildiğiniz gibi her zaman söylüyoruz, biraz sert yürüyüş yapan bir grup ama yılın belli periyotlarında, belli aralıklarında hafif olmasa bile orta zorlukta parkurlarda da yürüyüş yaptığı bilgisini paylaşalım. Ama söz konusu zirve faaliyeti olduğunda biraz daha güçlü, kapasitenizin üzerinde performans sergilemeniz gerektiği bilgisini de iletelim. Haftanın yapılacak olan etkinlikler programı. on dokuz Kasım Çarşamba Lotus Trekking, Pendik Kurtdoğmuş Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. Sizler grupla beraber yürüyüşe ben de hazırım diyorsanız saat on buçukta Kurtdoğmuş Köyü Köy Kahvesi'nde sizleri bekliyor Lotus Trekking. Grubun yürüyüşüne katılacak olanlar on dört on altı kilometre orta zorlukta bir parkurda yürüyüş yapacak. Kartal Marmaray İstasyonu var biliyorsunuz. Sahile indiğinizde İ E T T peronları var. Oradan hareket eden İ E T T'lere bindiğinizde Pendik Kurtdoğmuş Köyü'ne ulaşacaksınız. Hafta sonu pazar günü yirmi üç Kasım Pazar. Bu kez Aydos Ormanı zirve, göl ve kale faaliyetine gidiyor Lotus Trekking. Adı üzerinde zirve. İstanbul'un en yüksek tepesi Aydos. Biliyorsunuz ben bu yürüyüşe hazırım diyenler saat on buçukta Aydos Ormanı üç nolu kapının önünde sizleri bekliyor Lotus Trekking. Grubun yürüyüşüne katılacak olanlar on altı on yedi kilometre ortanın biraz zoru diyelim bir parkurda, rotada yürüyüş yapacak.
Hatta erken gidenler Aydos Ormanı üç nolu kapıya yakın bir mesafede olan Sedir Kafe'de kahvaltı da yapabilir. otuz Kasım Pazar Abant Gölcük gezisine gidiyor Lotus Trekking. Ayrıntılar grubun hesaplarında. İstanbul Doğa on dokuz Kasım Çarşamba, aynı gün aynı tarih. Balat sahil buluşması etkinlikleri devam. Akşam on dokuzda Balat sahilinde İstanbul Doğa sizleri bekliyor. Sizlere konum atılacak, onun da bilgisini iletelim. yirmi bir Kasım Cuma günü Şehir Hatları vapuruyla Anadolu Kavağı'na gidiyor İstanbul Doğa. Yoros Kalesi var, gezi etkinliği. İstanbul Doğa'nın etkinliğine ben de gidiyorum diyenler on biri yirmi beş geçe Üsküdar Şehir Hatları Vapur İskelesi önünde sizleri bekliyor olacak İstanbul Doğa. Biz bize Trekking. yirmi Kasım Perşembe Bahçeköy Bilezikçi Çiftliği Ring etkinliğiyle sizlerle. Bilezikçi Çiftliği olur da Asırlık Çınar olmaz mı? Tabii ki orayı da göreceksiniz. Peki biz bize Trekking sizleri saat kaçta nerede bekliyor? Saat tam on birde Bahçeköy Bahçe Kafe değil. Adı Güzel Kahvehane var. Orada sizleri bekliyor. Biz bize Trekking. yirmi üç Kasım Pazar Gemlik Kurtköy Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. yirmi yedi otuz Kasım Perşembe günü başlıyor. Pazar günü bitiyor. Konaklamalı Bursa Termal gezisine gidiyor. Biz bize Trekking. Green Trekking programın başında söz ettik. Orhan Büyükbaş'a tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten şahane, mükemmel bir organizasyon. Neden? Kazasız, belasız, güvenli bir şekilde grubu zirveye çıkardı ve indirdi. Gerçi grupta herkes kendince birbirinden hem değerli hem tecrübe sahibiydi. Dilerseniz kısa bir konuşma yapacağım Orhan Büyükbaş'la ilgili. Gerek kendisi gerekse Tuncay. Tozluk ve panço üretimi yapmakta. Tozluk demişken genelde doğa yürüyüşünün olmazsa olmaz malzemelerinden biri tozluk. Aynı zamanda panço. Programda da bahsetmiştik. Doğa yürüyüşü değil, zirve yürüyüşünde en tepede dahi bu konu hakkında gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Panço, panço, panço dedik. Neden? Yağmurluk olduğu zaman doğa yürüyüşünde yalnızca bedeninizi belli ölçüde yağmura maruz bırakmıyorsunuz. Ama panço aldığınız zaman, kullandığınız zaman hem kendiniz hem de sırtınızda taşımış olduğunuz sırt çantası da yağmur almıyor. Böylelikle çantanın içinde bulunan kıyafetler ıslanmamış oluyor. Bunları iyi düşünün. Yağmurluk mu panço derken pançoyu da kış, özellikle sonbaharda eksik etmeyin. Green Trekking bilindiği üzere genelde en çok Çatalca ve Şile bölgesinde farklı rotalarda yürüyüşler yapıyor. Performansa dayalı bir yürüyüş yapıyor ama yılın belli dönemlerinde de herkesin doğa yürüyüşü yapabileceği alanlarda etkinlikler düzenliyor. Tabii ki her zaman olduğu gibi ayrıntılar grubun hesaplarında yer almakta. Doğrusu bakalım bu hafta Green Trekking nereye gidiyor? Green Trekking yirmi iki Kasım Cumartesi günü Silivri yolcusu. Çayırdere Sayalar Köyü keşif ve performans odaklı güzel bir yürüyüş organize ediyor Green Trekking. Grubun yürüyüşüne katılacak olanlar on dokuz kilometre orta zorlukta bir rotada yürüyüş yapacak. Evet, Green Trekking özel araçla doğa yürüyüşü etkinliği düzenliyor. Sabah yedide İstanbul'dan hareket edecek olan araca ben de yer ayırtmak istiyorum derseniz grubun hesaplarından gerekli bilgilere ulaşırsınız. Değerli dostlar, özellikle kış mevsiminde botlar konusunda bir şeyler söyleyelim. Bot evet genelde bileği saran bot ama maalesef eski yürüyüşçüler dahi gençlere örnek olsun. Bazen spor ayakkabıyla doğa yürüyüşüne geliyor. Ne olur diyoruz ki insanlara örnek olun, tecrübeniz yansısın ve botu yanınızdan yaz ve kış aylarında eksik etmeyin. Bilek dönmemesi için, su almaması için bileği saran marka botlar var. Özellikle İtalyanlar bu konuda gerçekten malın hakkını veriyor. Sparka, Nova, Asolo ve Aku, Dolomit bunlar arkadaşlar. Gerçekten bir de minnet var Fransızların. Bu marka botları alanlar en az beş altı yıl güvenli bir şekilde kullanıyor. Bota bir daha para vermiyor. Hani bir tabir var. Hani dilimiz varmıyor ama gavur yapıyor diyoruz ya. Maalesef gerçekten yapıyorlar. Keşke bizim ülkemizde de böyle botlar üretilse de dışarıdan ithal etmesek. Evet dostlar, Pelit Doğa Yürüyüşleri yirmi iki Kasım Cumartesi günü nereye gidiyor? Rumeli Feneri, Demirciköy ve Kilyos Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Ferhat Erbil. Grubun yürüyüşüne ben de katılmak istiyorum diyenler saat onda, sabah onda Hacı Osman metro çıkışında sizleri bekliyor. Pelit Doğa Yürüyüşleri on iki kilometre diye yazmış ama Rumeli Feneri'nden Kilyos'a on iki kilometre biraz bana az geldi. En son galiba Mehmet Ali Doğan'la birlikte Trik Trek'te yürüdük aynı rotayı. Gerçekten on altı on yediden aşağı olmaz diye tahmin ediyorum. Deretepe her yere. yirmi üç Kasım Pazar Beykoz gezisi etkinliğiyle sizlerle. Gezi sonrası Anadolu Kavağı'nda balık yenecek, onun da bilgisini paylaşalım.
Gravitas. Gravitas yeni, ilk kez sizlere anons ediyorum. yirmi üç Kasım Pazar günü Aydos Ormanı Zirve, Kale ve Göl Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Gravitas. Sorgulayalım dedik, bakalım Gravitas ismi nedir? Davranış, konuşmada ciddiyet ve aykırılık. Yani ayıklık diyoruz. Yani ben anlamadım ama yani tam bir anlam veremedim. Tabii ki grup sorumlusu teveccüh etmiş ve bu isim onun için belki çok anlam ifade ediyor. Aydos Ormanı etkinliğinde sizlerle olacak Gravitas. Çevik yürüyüşler aynı gün aynı tarih iki farklı bölgede etkinliği var. yirmi iki Kasım Cumartesi Mimar Sinan Kent Ormanı Doğa Yürüyüşü. Aynı tarih yirmi iki Kasım Cumartesi Burgazada gün batımı etkinliğiyle sizlerle çevik yürüyüşler. Bakalım Boy Trek etkinliğine. yirmi iki yirmi üç Kasım Cumartesi Pazar Yenice Ormanları Kastamonu gezisi. otuz Kasım Pazar Haydariye Yatakkaya Şelalesi, Gökçedere Şelalesi doğa yürüyüşü etkinliği için Yalova'ya gidiyor Boy Trek. Rota bizden. yirmi üç Kasım Pazar Yedigöller Efteni Gölü Güzeldere Şelalesi gezisi etkinliğiyle sizlerle rota bizden. Kaçırdım diyenler, arabada yer bulamayanlar aynı tarihte değil, on dört Aralık Pazar günü bu etkinlik tekrarlanacak. Yani Yedigöller Efteni Gölü Güzeldere Şelalesi gezisi etkinliği on dört Aralık Pazar günü rota bizden tekrar düzenliyor. MyTrek yirmi üç Kasım Pazar Osmaniye Mecidiye Ayvasa Ormanları Doğa Yürüyüşü etkinliği için İznik bölgesine gidiyor. Grubun yürüyüşüne katılacak olanlar on beş on sekiz kilometre orta zorlukta bir parkurda, rotada yürüyüş yapacak. Oba Trek yirmi altı otuz Kasım Çarşamba günü başlıyor, Pazar günü bitiyor. Adana, Silifke, Mut, Küp Şelaleleri ve Belemdik Vadisi doğa yürüyüşüne gidiyor Oba Trek. Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları yirmi dokuz Kasım Cumartesi Bilecik yolcusu Kınık'a gidiyor. Evet, Bozca Armut Göleti doğa yürüyüşü etkinliğiyle Bilecik'te, Kınık'ta sizlerle olacak. Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları. Grubun yürüyüşüne katılacak olanlar on beş kilometre güzel bir rotada yürüyüş yapacak. Evet dostlar, etkinlikler tabii devam ediyor. Bununla sınırlı değil, daha henüz açıklanmayan etkinlikler de var. Onların da bilgisini birkaç gün içerisinde sizlerle paylaşacağız. Cebir Doğa Trekking Kampçılık yirmi yedi yirmi sekiz Aralık Cumartesi Pazar. Malum yılbaşı geliyor. Yuvacık'ta yılbaşı kampı eğlencesi düzenliyor Cebir Doğa Trekking Kampçılık. Ve yirmi yedi yirmi sekiz Aralık'ta bu eğlence var ama iki Ocak Cuma günü de Doğu Ekspresi ile Kars ve Sarıkamış gezisine gidecek Cemir Doğa Trekking Kampçılık. Grubun bir de otuz Mart Pazartesi, dört Nisan Cumartesi Şırnak Doğası Gabar Yaylası gezi etkinliği olacak. Onun da bilgisini iletelim. Evet, kısmetse haftanın etkinlikler programında böylelikle bitirmiş olalım. Dostlar, her zaman diyoruz, malzemenin, kıyafetin önemini anlatıyoruz. Önceliğimiz tabii ki sağlıklı bir şekilde hem doğa yürüyüşü yapmak, hem spor yapmak, hem sosyalleşmek, hem de yapmış olduğumuz aktiviteden zevk alıp mutlu olmak. Yeni yerler keşfediyoruz, yeni insanlarla tanışıyoruz. Bizlere iyi gelenlerle dostluklar kuruyoruz, iyi gelmeyenlerle de biraz mesafeli oluyoruz. Doğa yürüyüşlerini faydasını zaten her zaman dile getirmekteyiz. Ama kıyafetin önemini sizlere her zaman bazı programlarda söylüyoruz. Bot, düdük, fener, tozluk, panço. Mesela termal içlikten de söz edelim biraz dilerseniz. Spor söz konusu olduğunda bildiğiniz gibi genelde sentetik kumaşlarla spor yapılıyor. Ama normal şartlarda güncel hayatta sentetik kumaş giymek kanserojen olduğundan dolayı uygun değil. Ama spor söz konusu olduğunda basket, voleybol, futbol, tekvando, doğa sporları, sporun hangi dalı olursa olsun pamuklu veya penye kıyafetler teri emdiğinden dolayı üzerimizde bir de rüzgar varsa maazallah hastalığa davetiye çıkarmaktayız. Bundan dolayı bunu göz önünde bulundurun. Özellikle doğa yürüyüşlerine veya spora giderken sentetik kumaşlar kullanın. Herhangi bir rüzgarda pöfür pöfür esiyor. Üzerinizde kuruduğunu dahi hissetmiyorsunuz. Önceliğimiz doğa yürüyüşleri ama tabii bir de geziler var. Yaz aylarında bilhassa kamp etkinlikleri var. Kamp etkinliği biraz zamanla, biraz da maddiyatla alakalı ama gruplar ister gidin ister gitmeyin düzenli şekilde bu etkinlikleri paylaşıyor. Bana kalırsa iyi bir kampçı olabilirsiniz. Uygun fiyatlara çok ile ilçeye, köylere gidebilirsiniz. Fahiş fiyatla mutlu olmak yerine ufak tefek dokunuşlarla birlikte hayatınıza renk katabilirsiniz. Yeni yerleri, yeni insanları ve hepsinden önemlisi köylere gittiğinizde belki de bir ömür boyu, ömrün diğer kalanını ben bu köyde yaşamak istiyorum diyebilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurun. Bundan dolayı da grupların gezilerine katılın. Dilerseniz kapatalım. Yeni hafta sizlere, ailenize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Köylerden, köylümüzden ne olur diyoruz? Alışverişte yapın. Klasik bir kapanış siz doğa severlere, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla, mutlulukla ve esenle kalın.